Biz kimiz? FAALİYETLERİMİZ nelerdir? Biz kimiz? Kur'an-ı Kerim tefsiri olan Risale-i Nur eserleriyle kendisini yetiştirip çevresindekilere de faydalı olmaya çalışan bir topluluğuz. Hisar Kapısı adı altında YouTube, Facebook, Instagram ve Twitter'da paylaşımlar yapıyoruz. Pazartesi, çarşamba, cumartesi ve pazar günleri Facebook'ta canlı yayındayız. Perşembe günü hem Facebook, hem Instagram, hem YouTube'da canlı yayındayız. Salı ve Cuma günü ise YouTube'da editlenmiş videolarımız ile sizlerleyiz. Evde, işte, okulda, yürürken, koşarken de ders dinleyebilmemiz için Spotify, Deezer, iTunes, YouTube Müzik, Apple Music ve Amazon Prime gibi müzik dinleme platformlarındayız. Risale-i Nur eserleriyle Kur'an hakikatlerine Hisar Kapısı'ndan girmeye sizleri de davet ediyoruz.